Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri 2. Sezonu tüm hızıyla devam ediyor. Daha doğrusu bir hızlanıyor, bir duruluyor. ‘O Nerede’ adlı 6. bölümde o durulma anlarından biri ve hatta bir durgunluk anından daha fazlası ve bence sezonun şimdiye kadarki en yavan bölümü. Önceki bölümde ivme yukarı çıkmış, Annatar ve Celebrimbor odaklı, ayakları biraz daha yere basan bir hikaye izlemişken 6. bölüm ise aslında birkaç sağlam kısma sahip ancak genel olarak yetersiz bir hikaye anlatımıyla keyif kaçırıyor. Peki Güç Yüzükleri'nin yeni bölümü nerede yükseliyor, nerede tadımızı kaçırıyor?
You who live not, breathe not, possess not mind, nor
Bölüme yerdeki başarısız yüzük girişimlerine bakacak olursak günler ya da haftalardır çalışan ve hedefine ulaşamayan Celebrimbor'la başlıyoruz. Öfkeli, neredeyse umutsuz ve vazgeçmek üzere. Demirci çırakları da bu atmosferden payını almış. Hatta geçen bölüm Sauron'un manipüle etmeye çalıştığı ve hayır o sahne bir flört girişimi değildi, Mirdania'yı ustasına son zamanlarda biraz öfkeli olduğunu söylerken görüyoruz. Bu cümle daha sonra bizi Celebrimbor'un artık isimleri bile hatırlayamadığı bir ruhsal çöküşün eşiğinde olduğu diğer sahneye taşıyor. Artık Eregion'un yönetimini perde arkasından eline aldığını fark ettiğimiz Annatar, etrafta istediği gibi dolaşabiliyor ve Celebrimbor'la konuşurken de eskisi kadar sabırlı değil. Bölümün en çok parladığı anlar yine bu ikilinin sahneleri. Nitekim Annatar'ı Celebrimbor'un aklıyla oynadığını ve muhtemelen objelerin yerini değiştirip üstü kapalı şekilde alay ederek zihninin derinliklerine daldığı imasını yaparken görüyoruz. Öldürülmüş bir elf gözcüsünün cesedi sayesinde Adar'ın ordusunun geldiğini de öğrenen Annatar bir kez daha Celebrimbor'un habersiz bırakılmasını sağlıyor. Sonra da Mitril edinebilmek için çağrıları cevapsız bırakan cücelere gidiyor.
Bury him.
Kral 3. Durin iyice yüzüğün kölesi olmuş. Annatar üstü örtülü bir alaycılıkla yüzüklerin kendileri için iyilik getirdiğinden bahsediyor. Kral Durin'den istediğini alamayan Annatar bu arada derinlerde yatan Balrog'un da farkına varıyor. Bu arada küçük bir yanlış anlaşılmayı düzelteyim. Yüzükler takıldığı anda etkisini gösteriyor ve bu etki hızla güçleniyor. Başka bir deyişle aradan zaman geçmesine gerek yok. Bu yanlış anlama muhtemelen 9 yüzük ile tayflara dönüşen Nazgüllerin hikayesinden kaynaklanıyor. 9 insan kralı yüzükleri takıp muazzam güçlere hemen kavuşsa da birer tayfa dönüşmeleri vakit alıyor. Oyunculuklara gelecek olursak bir kez daha tatmin edici performanslar izliyoruz. Hatta yer yer Disa ve Kral Durin'i izlemek müthiş bir keyif. Aynı şey Annatar ve Celebrimbor'un tüm sahneleri için de geçerli. Hikaye Tom Bombadil ve Yabancı ile devam ediyoruz. Yabancı şimdiye kadarki sınavlarda başarısız olmuş ve sonucunda bir tercih yapmak zorunda. Dostları ya da kendi yolu. Bombadil ve Yabancı rolündeki Rory Kinnear ile Daniel Weyman'ın muazzam oyunculuk gücünden keşke çok daha fazla yararlanılacak, daha derin sahneler izleyebilseydik.
Both of them will die.
Many that die deserve life.
Some that live deserve death.
Unutmadan Gandalf göndermeleri gerçekten can sıkmaya başladı. Yine de sezon sonunda küçük bir twistle yabancının bir mavi büyücü olacağına inanıyorum.
Incitement of a violent conflagration that led to loss of life.
Bölümün Numenor ayağında ise bir vefakar olduğu için sözde kendi usulüne uygun şekilde yargılanan Elendil'e eşlik ediyoruz. Daha önce başta Numenor olmak üzere her hikaye arkından sayısız sahnenin kurgu masasında kaldığını öğrenmiştik ve bu bölümde bunun en büyük kanıtı. Neyse ki sadece birkaç dakika gördüğümüz Nori ve Poppy'de, Elendil ve Miriel'de ve hatta Galadriel ile Adar'da bolca makaslanmış. Bu yüzden tam karakterlerle bağ kuracağım derken aynen ilk sezonda olduğu gibi kendinizi yine bambaşka bir arkın içinde buluyorsunuz. Ne Numenor iç savaşını gerçek anlamda merak etmenize fırsat veriliyor ne de kara büyücüyü hakkıyla tanıyabiliyorsunuz. Aynı şekilde Celebrimbor'un hikayesi de Amazon'un bütçe endişesiyle yürüttüğü 8 bölümlük sezonlar politikası yüzünden arkasına jet roketi takılmış bir otomobil hızıyla uçuyor. Başka bir deyişle aynı anda 6-7 farklı hikayeyi tabiri caizse küçük bir kutuya sığdırmaya çalışarak anlatmak bu süreçte hem hikayeyi hem de karakterleri, dolayısıyla seyir zevkini besleyecek nice şeyi de heba ediyor. Bu bölümdeki Galadriel ve Adar dinamiği de başka bir kanıt. İkilinin ilk sezondaki o doyurucu diyaloglarının yerini hemen sonuca ulaştıracak basit replikler almış. Morgoth'un tacı üzerinden başlayan muhabbet 1-2 dakikada Galadriel'in basit bir tuzağa düşmesiyle sonuçlanıyor.
I can help you destroy Sauron.
What help could you possibly provide, Orc?
Karakteri canlandıran Morfydd Clark'ın da elinde oyunculuğunu gösterebileceği tek şey bu basite kaçan materyal oluyor. Bu arada yeni adarımız Sam Hazeldine belki fena bir iş çıkarmıyor ama açıkçası gözüm ilk sezonda karakteri ayrı bir derinlik katan, kendine has melankolisiyle bize Adar'ı sunan Joseph Mawle'u arıyor. Bölümün son 20 dakikası neyse ki çok daha keyifli. Valar'ın hükmünde yargılanacak Elendil'in yerine naip kraliçe Miriel geçiyor. Yine ekran süresi kısaltılan Lord Belzegar'ın gözetimindeki yargılanmada deniz yaratığı Valar'ın da arzusuyla Miriel'in canını bağışlıyor. Ar-Pharazôn da ava giderken avlanmış oluyor. Numenor'un düşüşünde okuduğumuz Pharazôn ve Miriel hikayesine doğru yol alacağız gibi.
Any rings that have known his touch must be destroyed.
I meant, what then for the Uruk?
Heyecan biraz daha yükseliyor ve Celebrimbor'un artık Annatar'ın pervasızlığına isyan edişine tanık oluyoruz.
I've had quite enough of you telling me where I belong!
Celebrimbor engellenmesine rağmen halkını görmek için en sonunda demirhanesinden çıkıyor ve bölümün en heyecanlı bir başka anına geliyoruz.
Unhand me, friend.
Annatar'ın yarattığı bir vizyon sayesinde Celebrimbor kapalı kaldığı tuzaktan kaçamıyor. Ona gösterilen vizyon çok huzurlu ve umut dolu olsa da gerçeklik korku ve telaş içeriyor. Ve Annatar son darbesinden önce 9 yüzük için muhtemelen çaldığı ya da Narvi'den aldığı mitril tozunu Celebrimbor'a verip tuzağın kapısını da kapatıyor. Verilen mitril tozu ya yine bir vizyon ve az önce elini kestiğini gördüğümüz Sauron'un kanı ile dolu ya da Annatar toz ile kanı birbirine kattı. Böylece daha önce cüce yüzüklerine sadece mitrile dokunarak büyüsünü geçiren Annatar kanıyla dokuzları bağlamış oluyor. Önceki sezonda da Adar'ın ağzından kanın bağlayıcı özelliğini duymuştuk. Aynı şekilde Halbrand da Galadriel'e salın üstündeyken kendisini ışığa bağlamasını istediğini söylemişti. Belki de sezon finalinde Sauron'u tek yüzüğü dövüp tüm yüzükleri karanlıkta birbirine bağlarken göreceğiz. Ve bölüm Sauron'un orkestre ettiği planın son ayağı başlarken sona eriyor. Güzel bir ivme yakalayan son bölümden sonra dizi tekrar bir düşüş yaşıyor ve bence sezonun şimdiye kadarki en zayıf bölümünü izliyoruz. Son iki bölüm ise baştan sona aksiyonla dolu olacak ve nihayet yabancının hangi Istar olduğunu da öğreneceğiz. Ve son bir kez Amazon bu iş sadece 8 bölümle olmuyor. Eregion kuşatması başlayana ve bir sonraki videoda görüşene kadar IGN'le kalın.
We're under attack! Raise the drawbridge!